Efendim, yangınlar korkutuyor. Hemen şimdi arkamda, yani şöyle yok böyle bir tane araç görüyorsunuz. Bu bir itfaiye aracı. Yolda kaldı araç. Tabii biz bunu yolda mı kaldı, ne oldu <laughs> ilk anlayamadık, sonra anladık. Neyse, yangınlar konusunu konuşacağız bugün. Ben de çok yakinen tanık oldum. Hatta işte yangın helikopteri geldi. İşte yangın helikopteri yangına nasıl müdahale ediyor onu bile gördüm yani. Çok çok yakınımda oldu çünkü yangın. Neyse, bunu konuşacağız. Bakış açısı başlıyor. Hasan abi selam.
Selamlar Cem.
Abi dün yani tabii izleyiciler belki biliyordur. Çatalköy'de bir yangın çıktı. Bize ilk etapta şey geldi bu görüntü. Yani benim evimin yaklaşık 50 metre ötesinden bahsediyorum. 70 metre diyeyim. O kadar yakında bir duman gördük. İşte hemen itfaiye araçları geldi vesaire. Dedik ne oluyor? Bir baktık işte böyle kara dumanlar yükselmeye başladı. Sonra bak yangın helikopteri geldi. Onu da çektim zaten. Bunu da gözlemlemiş oldum yani. Bu arada görüntüyü böyle koymayı da bilmiyorum. Bak böyle güzel oldu görüntü buraya böyle. Aslında şöyle bir şey de geldi. İşte Kıbrıs Gazetesi yaptı. Dere yatağında çıkan yangın evleri tehdit ediyor. Bahsettiği yer bizim tarafımız. Sonra ben bu aracı gördüm yolda. Şu an ekrana getiriyorum.
Arkanda da görünüyor zaten şu anda.
Arkamda görünen aracın daha yakın plan görüntüsü bu. Dün saat 5 gibi 6 gibi araç oraya girdi. Dedik ki yani yangın devam ederken. Dedik herhalde bu araç trafiği kapatıyor. Yani oradan hani araçlar gitmesin yangın bölgesine diye. Öyle zannettim. Sonra akşamüstü gittim. Yani su götüreyim, bir şey götüreyim arkadaşlara, memur arkadaşlara diye. Gittim işte muhabbet ettik. Ne oluyor, ne gidiyor vesaire. Sonra öğrendim ki araç bozulmuş meğer. Tabii memur arkadaşlar da aracı bırakıp gidemiyorlar. Araç orada kalmış yani. Ve şu anda yaklaşık işte herhalde 22 saat oldu. Bu araç hala tamir edilmedi. Yani bu neden tamir edilmedi ayrı bir tartışma belki de. Ama gerçekten de yani anlayamadığım bir şekilde yani bir özel bir şirketin aracı olsaydı bu kadar süre burada kalır mıydı merak ediyorum. Devlet aracı olduğu için mi işte Makinisti gelmiyor, orada devlet parayı ödemez diye bir makinist gelmiyor. Niçin gelmiyor anlamadım gitti yani. Ya da devletin kendi, itfaiyenin kendi makinist birimi mi var, onlar mı çözmeye çalışıyorlar? Bir sürü soru var burada. Yani bu araç dediğim gibi belki de işte 24 saatten fazla orada kalmış olacak hala da orada olduğuna göre. Tabii hani işin şey boyutu bu, hani bu şekilde de oluyor anlamında söylüyorum. De diğer taraftan da sevindirici tarafı helikopter geldi, hemen müdahale etti ve dere yatağındaki, yani bu arada itfaiyeci arkadaşlarla konuştuğumda dediler ki hani sen öyle küçük gördün ama yani öyle bakma, bütün yangınlar öyle küçük başlıyor. O gidecekti dağlara belki de. Dolayısıyla bizim onu engellememiz gerekiyordu ve helikopter geldi, hemen müdahale etti. Bu açıdan da iyi oldu dedi. 4-5 sorti yaptı bu arada, yani direkt denize gitti, geri geldi, denize gitti, geri geldi helikopter ve bunu gerçekleştirmiş oldu. Onu da tekrar vermiş olalım. Şimdi
Evet, sosyal medyada bu vardı Cem. Hatta bu haberlere yansımadı. Çünkü bugün biliyorsun bu havaalanı olayları vesaire medyayı yeterince meşgul diye bu haberlere yansımadı ama bölgenizde oturanlar, bak sizin bölgede olduğunu ben de bu vesileyle öğrenmiş oldum.
ikinci plana attı.
Bunu paylaşmışlardı. Yani helikopter su alıp gidiyor.
Tabii ben de paylaştım bu arada. Evet.
Ha, seninkini görmedim de. Dolayısıyla netlik kazanmış oldu. Tabii bu yangına erken müdahalenin ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Yani sana söyledi zaten yangınla mücadelede en önde savaşan arkadaşlar. Bakma dediler ya sana, bütün yangınlar böyle başlıyor. Hatta ondan daha küçük başlıyor değil mi?
Evet.
Yani bir çalı tutuşuyor nihayetinde.
Onu söyle zaten. Bir sigara atarsın dedi. Bir bakmışsın dedi. Hatta şu uyarıda da bulundu. Sigarayı atarsın dedi. Söndü zannedersin. Ama rüzgarla vesaireyle o yeniden tutuşur. Ve tutuşturmaya başlar. O yüzden izmarit bile atılmaması gerektiğini söyledi yani şeye.
Evet, yani izmarit gibi başka etkenler de var biliyorsun.
Çok şey var tabii ki. Çok şey var.
Kuru dalların temizlenmesi, elektrik telleriyle dalların temasının engellenmesi, şişe kırıklarının mercek etkisinin önlenmesi için şişe kırığı olmaması, bunun gibi dünya kadar, yani zaten bu işin uzmanlık alanı olan arkadaşlar bunları bize her sene sıralıyorlar.
Burada tabii genel olarak yapılabilecek olan uyarı şudur. Bir işe veya bir göreve, bir olaya ne kadar önem veriyorsanız o kadar çaba ve kaynak ayırırsınız o iş için. Şimdi tabii küresel ısınma malum ama bizim bölgemiz için bunun ne kadar büyük bir tehlike olduğunu son 5-6 yazdır yani Türkiye'de, Yunanistan'da, İspanya'da, Kıbrıs'ta çıkan yangınlar yüzünden görüyoruz. Dikkat edersen bütün yangınlar da bizim boylam olarak üstümüzdeki çizgilerde çıkıyor. Altımızda çıkmıyor. Çünkü yanacak bir şey kalmadı. Yani sen büyük bir yangın olduğunu bu yaz aylarında okudun mu haberlerde?
Evet.
Hayır. Ama işte bu hafta Rodos'taki yangını konuştuk, okuduk örneğin.
Evet.
Türkiye'de de yangınlar oldu çok sayıda. Geçen yılki kadar büyümeden önlenebildi çok şükür. İnşallah hiç olmaz veya olanlar hemen söndürülür. Ama yani bu Akdeniz'in kuzeyinde artık bunlara sık sık tanık oluyoruz. Çünkü bu ısınma nedeniyle sıra Akdeniz'in kuzeyinin çoraklaştırılmasına geldi belki de küresel. Biz tabii bunu ne kadar geciktirirsek artık modern bir hayattan söz ediyoruz. Yani doğaya bu kadar da teslim olmamız gerekmiyor. Yani küresel ısınma var diye işte Avrupa'nın ortasına kadar her yer çöl olmasına müsaade etmemiz gerekmiyor. Bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Şimdi biz kendi şeyimize gelirsek biz yani hem yeşillendirmeye özen, ağaçlandırmaya özen göstermemiz gerekiyor. Hem de onları korumaya özen göstermemiz gerekiyor. Bunun için kamusal kaynak yaratmamız gerekiyor. Veyahut da var olan kamusal kaynaklarımızdan daha büyük bir pay bu işe ayırmamız gerekiyor. Bu da kötü bir şey değil düşünüldüğü gibi. Yani çünkü bunu biz yapacağız ya. Yani nasıl devlete memur alıyoruz, maaş ödemek için iş uyduruyor. Aslında o işleri bırakalım, uyduruk işleri bırakalım ve dönelim asal işlerimizi yapalım.
Evet. Evet.
Yani bak şimdi bu yangın arabasının gölgesine sığınmış bir itfaiyeci arkadaşımız var değil mi? Yani bunların sayısını çoğaltalım.
Evet.
Eğer devlet dairesinde oturup hiçbir iş yapılmayacaksa yangına müdahale edecek olan kamu görevlilerinin sayısı artabilir. Ve bu yangına müdahale Maksatlı elemanlarımızı yangın olmadığı zaman görev tanımlarını ona göre yaparız vesaire. Başka maksatlarla da yine yangın önleyici faaliyetlerde kullanabiliriz. Zaten zaman zaman kullanıldıklarını biliyoruz. Yani orman arazilerinden geçen elektrik tellerinin ağaçlardan ayrılması için orman dairesi ekipleri, itfaiye ekipleri, elektrik kurumu ekipleri birlikte görev yapabilirler.
Evet, kesinlikle.
Ve kıvılcım atılmasından fırtınalı havalarda bu çok büyük bir tehlikedir. Çünkü hem teller esniyor, sallanıyor, hem dallar sallanıyor. Sürtünmeden yangın çıkıyor tabii. Tamam mı? Dolayısıyla biz bunları yapabiliriz. Yani günübirlik işler için öğrencileri yaz aylarında veya mevsimlerde istihdam edip orman alanlarını daha temiz tutabiliriz. Biraz önce söylediğim şişe kırıklarıydı, işte diğer atıklardan temizleyebiliriz. Yani bütün bu önlemleri alabilmek için seferber olmalıyız. Helikopter. Helikopter Türkiye'den işte yaz ayları için konuşlandırıldı. Böyle bir müdahalede bulundu. Sadece bu olay muhtemelen daha bir sürü iş yapılmıştır. Yani biz bir helikopter işte konuşuyoruz bu kadar. Cem, biz bütçemize bakmamız lazım. Yani bizim bütçemizdeki harcama kalemleri, yani tek başına düşünüldüğü zaman bir helikopter almak bize çok pahalı gelebilir. Ama o harcama kalemlerine bir bakalım bakalım. Ben diyorum ki bu ay sonu, bunu geçen gün yine tahminen söylemiştim, tekrar edeyim. Devlet 2 milyar TL maaş nitelikli ödeme yapacak. Erken emeklilikler, şunlar bunlar. Biz bu paraları alıp kahvehane köşelerinde yiyoruz veyahut da ikinci bir işimize koşarken işte haksız rekabet yaratıyoruz.
Evet.
Yani 30-40 bin lira emekli maaşımız olacak.
Aynen.
Hem de esnaflık yapacağız, zanaatkarlık yapacağız, şu yapacağız, bu yapacağız. Yapılmasın da demiyorum.
Yani
Yani insanlar boş oturacaklarına çalışsınlar. Ben onu tercih ediyorum görece olarak kıyaslandığında. Ama artık bunlara kafa yormamız gerekir. Ve yangın bir vesile, yani zorunlu olan kamu görevlerini yerine iyi bir şekilde getirebilmek için gerekli kaynağı harcamamız gerekiyor. Biz bir veya iki helikopter alsak, Yani bu helikopterler için ekipleri olacak. Helikopter pilotu insanlarımız olacak. Bu toplumun yaşam seviyesini değiştirecek, yaşama bakış açısını değiştirecek. Belki de bu helikopteri nasıl modifiye edebiliriz ki kışın başka maksatlarla kullanalım, ilaçlama maksatlarıyla kullanalım.
Kesinlikle. Farklı amaçlarda da.
Ben zaten yani bu aklımla diyorum ki kışın da su taşısın bu helikopter. Modifiye etmeye de gerek yok. Yani kış çok da şey geçmiyor ki. Yeni ekilen yangınlardan sonra yeni ekilen fidan ekilen alanlarımız vardır. Bu alanlara böyle fotoğrafta görüldüğü gibi kışın da sulamaya devam etsin.
Sulasın.
Daha bol yağış alıyormuş gibi bu fidanlar yetişsin.
Evet.
Yani mesai harcasın bu işe. Ne yapalım yani? Olmaz mı? Yani veya olmadığını, olmayacağını, bunun yanlış olduğunu lütfen ilgili arkadaşlarımız, müdürlerimiz, müsteşarlarımız bize çıksınlar desinler ki olmaz.
Olabilir.
Bu nedenle yapmıyoruz bunu. Yani bir helikopter ve hatta iki helikopter olsa Ercan'da biz bunu 12 ay kullanabilecek işimiz yok mu yani bizim?
O da bir şey.
Bizim verecek paramız yok mu yani?
Veya asıl şu, yani biz bu iki helikopteri orada konuşlandırabilecek bir bütçeye de sahibiz aslında baktığında. Yeter ki tasarruf yapalım. Yani o kadar fazla harcıyoruz ki paraları har vurup harman savuruyoruz. Yani tasarrufta bulunmuyoruz. Dediğin gibi kahve köşelerinde paralar harcanıyor, paralar gidiyor. Dolayısıyla burada bunu yapmak lüks değil, bir ihtiyaç, gereklilik. Bunu da belirtmiş olalım. Yeter ki sen dedin ya hani cevap versinler. Yeter ki cevap verme hani <chuckles> uğraşısına da girsinler yani. Cevap vermek de çünkü olmaz demek de bir düşünce ürünü. Bir düşünmenin ürünü.
Ama olmaz derken gerekçe istiyoruz.
<chuckles> Aynen öyle yani. Onu diyorum.
Olur derken de gerekçe istiyoruz. Bak ben mesela kendi aklımla, yarım aklımla, yani ormancı değilim ya.
Estağfurullah.
Ben diyorum ki kardeşim bizim bir sürü yeni fidan diktiğimiz alanlar var.
Ha, o açıdan.
Yağışların yetersizliğinden de şikayet ediyoruz. Yani ilk fırsatta da bir orman mühendisi arkadaşıma soracağım bunu. Tanıdıklarım vardır. Telefon defterimde telefonları vardır. Şimdi bugün sen biraz sürpriz yaptığın için soracağım.
Evet.
Bu yağışlar yetersizse tabii bu suyu denizden alıyor. Oraya deniz suyu dökemez. Onun da farkındayım. Yani belki göletler şunlar bunlar.
Gölden olur o. Barajdan olur.
Belki arıtma tesisleri bak nasıl ki büyüyor mesele. Yani bak yaşam tarzı değişiyor. Yani atık sular Yani sırasında atıklarımız denize atılıyor diye şikayet ediyoruz. Bak ne kadar iş varmış. Ne kadar çok iş varmış. Biz kaynaklarımızı bunlar için kullanmamız gerekiyor.
Mesela
Yani atıklarımızı arıtsak, atık su elde etsek, bunu bak bu şekilde ormanlarımızı erken büyütmek için, çünkü büyüdük sonra kökü de derine gidiyor. Onun kuraklığa dayanıklılığı da artıyor biliyorsun yani. Tamam mı? Niye yapmıyoruz kardeşim? Niye yapmıyoruz ve yani 2 milyar TL ayda, tabii bunu şimdi atıyorum, Temmuz sonunda göreceğiz, takip edeceğim. 2 milyar TL ayda maaş nitelikli ödeme yapıyoruz ve bu işler için paramız kalmıyor.
maaş nitelikli ödeme yapıyoruz.
Yani temel mesele, buna çok sık dönüyorum ben. Her ne soru sorarsan sor buna geliyorum. Bakmamız lazım.
Kamu yönetimi ve ekonomisi
Kaynaklarımız bunlardır. Biz bunları yanlış tahsis etmişiz. Buna evrilmemiz gerekiyor. Bu tabii bir günde olmaz. Bir günde istihdam ettiğin insanları hadi sizi işten attım diyemezsin vesaire vesaire.
diyemez. Ama ne kadar erken o kadar iyi.
Emeklilerin kazanımlarını geri alamazsın. Bunu anlıyorum. Ama buna ilişkin bir planımız olması gerekiyor.
Evet, bu planımızın da olmadığı aşikar. Yani şimdiye kadar olmadığı aşikar diyelim. Teşekkürler Hasan abi. Kapatıyorum programı. Bu yangınlar konusunda hem bizim vatandaş olarak üstümüze düşen görevler var. İşte çevreye bu işte bahsettiğimiz camlardır vesairedir, şişedir, izmarittir. Zaten sadece onlar değil, yani normalde de bizim bunları sokağa, çevreye, doğaya atmamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir o var, iki devletin üstüne düşen görevler var. Buradan ben şunu da söylemek istiyorum. İtfaiye erlerimiz, itfaiye çalışanlarımız, sivil savunmada çalışanlarımız canla başla mücadele ediyorlar bu unsurlarla. Onlara da ne kadar destek ve ne kadar yardımcı olmaya çalışırsak o kadar iyi olur. Onlara da teşekkür ediyoruz bu şekilde çalışan arkadaşlarımıza da. Devlete de burada çok ciddi görevler düşüyor, devleti yönetenlere. İşte bu ekonomik akla uygun şekilde ve ihtiyaçlarımızın neler olduğunu tam anlamıyla analiz edip nerelere fazladan para veriyoruz, nerelerde aslında bu parayı har vurup harman savuruyoruzu iyi inceleyip neye ihtiyacımız varsa ona yönlendirmek. Yani kamu ekonomisini, kamu yönetimini buna yönlendirmek gerekiyor. Doğru mu özetledim?
Evet, çok güzel özetledin.
<laughs> Tamam. Görüşmek üzere sana.
Görüşürüz Cem.